Hasan Ali'ye süt götürelim güçlensin. Kakaolu sütü çok seviyor. Götürelim. Hasan Ali. Oğlum. Neredesin? Anneciğim. Aa, Hasan Ali yine yok. Ama süt getirmiştim sana. Nereye gittin yine? Hasan Ali. Arkadaşlar saklandı mı acaba? Evet, buradaymış Hasan Ali. Al anneciğim. Sana süt getirdim. Hadi gel bu koltuğa otur.
Aşağıya.
Otur otur yukarıya.
Görüşürüz.
Tamam annem. Hadi iç, aç da. Hasan Ali kakaolu sütü çok seviyor. Süt iç, güçlen değil mi? Bakalım güçlenecek misin içince?
<laughs>
Şimdi pipetini açmaya çalışıyor.
Ben buluyordum, ben oraya saklandım.
Oraya mı saklandın? Arkadaşlar ben içeriye sütle gelmiştim bu kapıdan. Hasan Ali bu koltuğun arkasına saklanmış. Bana şaka yapmış.
Sen de beni bulamadın, oraya baktın, oraya bakmadın.
Evet anneciğim.
Yere saklandım, bilemiyorum.
Bilemedim anneciğim.
Yere saklansam heyecanım biliyor.
<laughs> Hadi pipetini aç da iç. Açamıyorsan ben açayım mı?
<laughs>
Getir pipetini ben açayım istersen. Aa, öyle atılmaz ki ama. Sütünü alır mısın anneciğim?
Alayım.
Al bakalım, pipetini açtım. Hadi dikkatlice batır anneciğim.
Yere dökülmesi.
Yok, dikkatli tutabilirsin. Sen.
Tıraş da oldum.
Tıraş mı oldun bugün sen?
Hı hı.
Saatler olsun. Çiziğini gö- göster arkadaşlarına şu tarafta. Hasan Ali tıraş oldu bugün arkadaşları, baksanıza. Çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Saatler olsun annem, hadi iç. Evet, şimdi sütümüzü içiyor Hasan Ali. Yavaş iç, tamam mı?
Bu arada ben burada olay.
Evet, hadi iç bitir bak.
Ne yazıyor?
Kakaolu süt.
Yazıyor.
Hmm, çok güzel süt.
<laughs> Anne bebek gibi işte.
Bebek gibi mi içmek istiyorsun?
Hı?
Sen zaten benim hep bebeğimsin.
Hı hı.
Kakaolu sütü içiyor Hasan Ali, yaşasın. Uzun boylu kocaman olacak değil mi? Arkadaşlar siz de sütleri çok seviyor musunuz? Siz de için sütü, tamam mı? Hasan Ali kakaoluyu çok seviyor. Siz de çilekli, muzlu, sade içebilirsiniz. Bitti mi? Ne çabuk bitirdin. Boyun uzamış mı? Bakayım bir. Aa, gerçekten boyu uzamış arkadaşlar. O zaman hep süt içmeliyiz değil mi Hasan Ali?
Bak.
Ay, nasıl güçlendin sen? <laughs> Bir daha koş bakalım. Koş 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 koş. <laughs> Evet, gerçekten süt çok güçlendirdi arkadaşlar. Hiç yerinde duramıyor.
Evet.
Ama artık oturmalısın bence, değil mi?
Duyalım.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.